Neredesin Pango?
Bir look Chanel, bir look Louis, let's do it bang. Yumuşar kafan donar aç taban Kinder Pingui, ey. Düşünme puli puli pembeler akar perdelerden. Sen ne anlatıyorsun, inmedik ki biz hala sahnelerden.
Make it rain, savana forel yerler seni cheesecake. Go dem, diplerdeydik like Harlem. Ne oldu triplerdeyiz cowboy'da. Kızlar Louis çantada kombinler. 6-0'dık başa bir geldi ya milyoner ya 2M dersin klasik I do everything for fam. Millennium big plan get up. No bra açılır ilikler ferah. Kalır gözler üstümde more love. La Familia Savana S. Stream gibi karat, böyle parlamak için 40 takla at. Canlar gibi araç lastik yakar, international her daim paşa.
Bir look Chanel, bir look Louis, let's do it bang. Yumuşar kafan donar aç taban Kinder Pingui, ey. Düşünme puli puli pembeler akar perdelerden. Sen ne anlatıyorsun, inmedik ki biz hala sahnelerden. Kafan almaz çünkü beni daha iyi dinliyor ama seni bir tek ergen. Mankene okuturum o bile solist olur ey like Gülben Ergen. Paradan haber ver, etkilemiyor başka boş muhabbet her yer. Bulur tu tu bulur tu tu em nasiplen totemden. Ben makinalı sen soft minigun. 10 miligram, 20 miligram, 30 miligram, 40 miligram, 50 kere daha başa dönüp say diline düşer bang. Ben makinalı sen soft minigun. 10 miligram, 20 miligram, 30 miligram, 40 miligram, 50 kere daha başa dönüp say diline düşer bang. Bir look Chanel, bir look Louis, let's do it bang. Yumuşar kafan donar aç taban Kinder Pingui, ey. Düşünme puli puli pembeler akar perdelerden. Sen ne anlatıyorsun, inmedik ki biz hala sahnelerden.
Paradan haber ver, her hafta yol Ankara'dan 34. Maradona her yer, yapma dop doping oldu kafan göt. Alayınız ergen, vizyon yoksunu, biz hariç bu sektör. Toplanır tüm takım OSC teknik direktör. Worldwide veya Vibe, Savana ilk 11. Sağlam orta saha paşa, Hefe boy Bekon ve Barbie. Neredesin? Pango'nun ritim hardcore, bütün arena oldu kanter. Bu beat öyle bir beat ki üstüne ne dersem olur zaten. Ne anlatıyorsun sen? İşsiz değil sen ne işsin? Bizimle bütün fam ama yine de sen bilirsin. Bence değiştirsin çorbacıyı, kendine gelirsin. Yapmasan diril, ölürsen diril, Pop Smoke değilsin.
Bir look Chanel, bir look Louis, let's do it bang. Yumuşar kafan donar aç taban Kinder Pingui, ey. Düşünme puli puli pembeler akar perdelerden. Sen ne anlatıyorsun, inmedik ki biz hala sahnelerden.
Sulandı gözler mentol soğuktan kaldılar katı mosmor. Kolay sevmedik hep zor, yakıştı pangoya yeşil fosfor. Düşman olma gel dost ol, görürsün her zaman kıyak bol bol. Sallandık fuar gondol, patlattım sana 10 puan. Restoran sokak 5 at ver tuam atmadan tokat. Ah, roman tekne kal 4 ay number one uçuk suratla. Bir hayli yorgun kendini kaybetmiş sen de beterle. Seni duyabilmek için indik biz yüksek tepelerden.
Gün sonu sonu gibi topladım coinleri altından.
Uçuruyor Jordan, farklı bu krampondan patron. Yaşıyorum daha iyi, deliriyor birileri, iyi rap kötü rap farkından. Yürüyoruz, şeritleri kaybettim arkamda, hevesini yarım bıraktımdan. Sesin hiç duyulmuyor acıdan, cak cak kovsak girersin bacadan. Dinle bizi yanındaki gacıdan, hikayem fıs en büyük kolpacıdan. SVN Jam Babylon, harladık piyasanı deme bize yanıyorsun. Arıyoruz karşımıza birisini bağırmaktan, bak patladı megafon. Uzun parmaklarım net git gibi sarıyorum alıp amigo hacıdan. Savana dağıtım elektrik dökülüyor rap benim en bol paçadan. Ey, dökülüyor rap benim en bol paçadan.
Yeah. Jointim vuvuzela gibi dönüyor konserde tıpkı gimbal. After'a oradan sağ tarafım katil, sol tarafımsa influencer. Kendini mutlu et loser, ilerideyiz sizden hem de bin yıl. Money bag çantam ağırdır, taşısın diye yanıma asistan aldı. Yenisin yeni kal, siktir et gelme bizimle. Duymasın beni sağır olsun, gözleri kör hiç değil ki sikimde. Fikirlerim seni boğmasın, fikir ayrımı olmasın, şeytanı dinle. Büyüyor içimdeki öfke lakinle, risk alıp oynadım ve de kaderimle.
Bir look Chanel, bir look Louis, let's do it bang. Yumuşar kafam donar ice taban Kinder Pingui, ey. Düşünme puli puli pembeler akar perdelerden. Sen ne anlatıyon, inmedik ki biz hala sahnelerden. Bir look Chanel, bir look Louis, let's do it bang. Yumuşar kafam donar ice taban Kinder Pingui, ey. Düşünme puli puli pembeler akar perdelerden. Sen ne anlatıyon, inmedik ki biz hala sahnelerden.
Vurdum taksi, taksi dedim bas gaza. Böylece lispo, lispo takılmaz bana. Bekletme bu saatte kurulurum sana bra. Boynumda icy, Fevzi made it kumbara. Yapmadım trap, yaptım hep para. Dişti bir rakip gösterin bana. Çizdim yol seni tıpkı mandala. Para kasada yani bankada. Türk iş kila, yıldız hilal, Glock orijinal, yaşatır final. Dostlarım hızlı vallahi helal. 5 sene her gün oldum hep viral. Çavo kirli mili narkotik, internasyonel düşer tetik. Yelekler stil içinde çelik ama gel gör başında delik. Dolaştım sefil yoktu mettelik, 45 kilo yaptım efelik. Yürekler buz suratlar çizik, yapan ölsün gram kahpelik. Hala çete, bitmedi devam muhabbete. Hatunlar hayran cesarete.